Ya Mahmutçum, oğlum ne oldu lan, köpek kedi falan mı parçaladı seni?
Aa. Uf. Usta hep dalga geçiyorsun benimle ya. Ayağım ağrıyor zaten.
<laughs>
Baksana yavru ceylan gibi yaralı haldeyim zaten. İşe geliyorum bu halde ya.
Yavru ceylan, söylesene oğlum, sabahtan beri anlatmıyorsun. Ne oldu, ne oldu?
Usta bak bu hayatta en büyük hakaret insana nedir biliyor musun? Onun varlığını yok saymak.
Neydi? Ee?
Onu yok saymak, onu görmezden gelmek.
Tamam, ne oldu? Ne oldu oğlum?
Ya ne oldu işte?
Bırak felsefeyi.
Eve gidiyordum ben işte, buradan çıktım, işten çıktım. O gün zaten moralim bozuk.
He.
Tam evin orada ara sokaktan araba atladı önüme.
Aa.
Ama beni gördü. Beni görmesine rağmen önüme atladı.
Ee? Tamam.
Yani beni yok saydı. Ya bir insanı nasıl yok sayarsın ya?
Mahmutcuğum, adamın suçu yok. Ben adamı anlayabiliyorum. Biz adamla aynı şeyleri paylaşıyoruz oğlum. Sen zaten varlığın ve yokluğunun bir değeri yok ki. Sen var mısın yok musun? Ben bazen bilemiyorum oğlum. Bir katkın yok, bir şey, hiçbir ekstra bir şey yok. Bir de trafikte bu işlere giremezsin oğlum. Trafikte ya varsın ya yoksun Mahmutcuğum. Heh.
Usta işte en büyük sıkıntı bu zaten. Ben varım ama insanlar yok sayıyor. En büyük sıkıntı bu.
Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem.
Mahmut, bugün çok değişik kelimeler duyuyorum senden. Vallahi korkmaya başladım bak. Sen böyle akıllıca, I Q'su yüksek şeyler girme yani bu işlere, anladın mı? Sen Mahmut ol. Yani değişkenlik yapma, bana korkutuyorsun.
Ya bu dükkanda giremiyorum işte normal.
Biri mi geliyor? İlgilen bakalım bir.
Usta gene mi dilenci ya?
Bak bak.
Buyur abla.
Abi abim bana verecek bir şeylerin var mıdır?
Ya abla vallahi siftah da yapmadık. Yani ne verebiliriz bilmiyorum ki.
Abi abicim senin gönülcünden ne koparsa bana ver.
Her şey olur yani.
Olur abi.
Ya şurada bir tane neredeydi o usta mouse? Ha, şu mouse'u versem olur mu?
Abim ben mouse ne yapam? Çocuklarıma mouse mu yedirem?
Ama her şey olur dedin az önce.
Sen paradan bahset bana, paradan.
Ya bu da para ediyor satarsan, biz satamadık gerçi. Ustaya ben bunu söylemiştim bu bozuk diye de. Neyse ee, şey yapmayalım. Ya usta.
Efendim Mahmutcuğum.
Ee, ya dilenci dedi ki ne verirsen olur dedi. Ne verirsen elinle o gider seninle dedi ama kabul etmiyor mouse'u.
Ya vallahi ablacığım zaten canım sıkkın, birkaç gündür dertler, sıkıntılar, bunu kedi köpek parçaladı, trafiğe çıktı.
Motorla kaza yaptı.
Tamam neyse neyse, sonuçta halin belli. Burada yanında adam, ablanın yanında tartışmayalım istersen tamam mı?
Usta bu kadar çok yakınlaşmayalım, hep aynısı oluyor.
Peki tamam.
Abi abim sen sıkıntın mı var dedin be ya.
Evet ablacığım ya, vallahi benim sıkıntım var ya.
Benim daha büyük sıkıntılarım var.
Sus lan, bana soruyor. Bana soruyor, benimle muha- muhabbet var.
Ben sizin derdinizi, sıkıntınızı, tasanızı alırım be ya.
Ha. Ne diyorsun ablam be?
Siz oturuverin şöyle bakayım.
Eh, oturalım. Ulan var ya, demek ki var ya doktor ayağına gelirmiş derler de doğruymuş.
Randevulu önce benim.
Oğlum ben aldım. Sen, sen niye her şeye karışıyorsun? Beni tanıyor.
Ben sakatım ama psikolojik yardıma ihtiyacım var.
Bana yardım olacak. Sana değil, bana yardımcı olacak. Nereye oturayım ablam?
Emme oturun şuraya, fark etmez be ya.
Tamam. Ah mübarek insan.
Ah güzel insan, nasıl da beni görür görmez sende bir dert var, bir tasa var. Ben seni çözeyim, yardımcı olayım dedim. Ey mübarek insan, hoş geldin, sefa verdin.
Hoş bulduk ya, hoş bulduk. Ben anlarım. Ben kimde ne dert var, ne tasa var, ebiciğini anlarım.
Hay maşallah. Ablacığım muhabbet anında soramadım. Hani buraya bir dilenci şeyli oldu. Ben mesleğiniz tam olarak ablam siz yani bir şey var sizde.
Ben hipnoz yapıyorum.
Aa, hipnoz gördün mü?
Ne kadar şaşırdın usta.
Ya ya he, hipnoz çok önemli bir iş yani, meslek tabii.
Hipnoz he? Ha, gerçekten.
Tabii.
Mesela yani nasıl oluyor hipnoz? İ hipnoz?
Ben göydeki insanların aklına giriyorum, ruhundan çıkıyor.
Ya. Oo.
Kimde ne dert var, ne tasa var, ebiciğini çözüyorum.
Oo. Ya ustam böyle şimdi millet anlattığı zaman çok kolay inanıyor da. Böyle bir şey yok.
Ne demek yani?
Ya yıl iki bin yirmi üç olmuş usta, ne hipnozu ne sihiri ya.
Oğlum sen nasıl kon...
Ha sihir demedin. Sihir yapıyor muymuş bari?
Oğlum çarpılacaksın lan, çarpılacaksın, elin gözün ayağın birbirine girecek.
Sihir de yapıyor mu? Mesela ne, yapıyor musunuz?
Sizde yapıyor? Vardı.
Yavrum, bu bilim, bu fen, bu ilim.
Bilim mi?
İlim film tabii, film ilim bilim bu.
Öyle.
Tabii sen nereden anlarsın?
Film yapıyor o doğru ama bilimciler, yani bilim adamlarının ruhu ters döndü şimdi şey mezarda.
Bak ablamız çok büyük bir sihirbazcıya benziyor. Bak dikkat et, laflarına dikkat et, ben sihirbazcıdan anlarım. Çok büyük, dikkat et.
Evet ben de anlarım.
Aha.
Nereden anlarım biliyor musun?
Heh, nerede? Aferin oğlum.
Yani mesela tülbent mesela şu e, sofra bezi üstünde falan ya bunlar tam hipnoz yapabilecek, sihir yapabilecek insanların kıyafetleri.
Oğlum bak düzgün konuş, çarpılacağım diyorum sana. Düzgün konuş. Bak senin yüzünden ben de gideceğim.
Ya inandırsın beni mesela ne yapabilir? Ne yapacak şimdi?
Bak yavrum, en son bana inanmayan çocuk göyde tam üç gün eşek gibi anır anır dolaştı.
Heh. Duydum. Ee, duydum ben de o muhabbeti. Anırdı adam. Çok fena anırdı. Buralara kadar geldi sesi.
Gerçekten.
Tabii.
Nerede duydun mesela usta? Flash T V'de mi?
<laughs> Oğlum bak senin başına bir şey gelecek. Arada ben de gideceğim. Ben ona korkuyorum. Bak sana üzülmüyorum.
Senin problemini çözmeye geldi zaten, benimkini değil.
Zaten sorun o. Seni çözünce beni de çözmüş oluyor. En büyük problem sensin oğlum benim hayatımdaki.
Bütün problemler benim üstüme kalıyor. Neydi mesela şimdi sen ben benim problem yaptın burada.
Sen bu işe inanmıyor musun şimdi?
İnanmıyorum.
Oğlum bak başına bir şey gelir, inan. İnan de, tövbe de, Allah'ım beni affet ya Rabbi, tövbe bir şey de ve bu işin içinden çık.
Ya usta ben inanmıyorum böyle işlere.
Oğlum Mahmutçum, Mahmutçum dur.
Usta ya bak.
Ablacığım bir şey yapsın.
Ya kendi Crush oynadım tam boş boş oturma işlere git diyorsun.
Bir şey yapsana abla. Sana dedim salak, ben sana dedim inanmalısın dedim salak. Gördün mü? Bak gördün mü ebeninkini tersten nasıl gördün?
Şimdiki ellerin havaya kaldır.
Aa, abla.
Şimdi bundan sonra köpeksin.
Şimdi sen köpeksin. Nasıl da aslında döndü.
Usta ya. Ya bir çok sıcak oldu. Misafirimize limonata falan ikram edelim. Ne iş yapıyordu abla?
Ablacığım, e, ablacığım büyücü ve sihirbaz.
Hipnozcuyum ben ya.
Ya usta böyle yani saçma sapan insanları nereden bulup getiriyorsun? Sihir, hipnoz.
Ah!
Bizim işimiz gücümüz yok mu ya?
Oğlum sen böyle nasıl konuşursun abla? Aman abla.
Abla, kedi olsun mu abla?
Ellerini yukarı kaldır. Bundan sonra kedisin.
Ha? Kedi. Ha? Gördün mü? Ha. Mahmut. İyi misin Mahmut?
Usta geçen haberlerde gördüm.
Ne gitti kafa?
Candy Crush'ın yeni e, şey versiyonu çıkıyormuş.
Adam bak ne hale geldi.
Hoş geldiniz.
İnanıyorsun değil mi oğlum artık bu işlere?
Neye? Candy Crush'ın yeni bölümü çıkıyor.
Ablacığım ben tamam Mahmut'cum, ben şey yaptım, ben hallettim.
Ben gördüm onu zaten.
Ben inandım ablam sana, sen ne kadar büyük bir...
He ablayı hatırladım. Senin geçen bu şeydi değil mi?
Bunlar normal mi abla?
Instagram'dan bulduğun.
Normal, normal.
Belli bir dönem böyle mi devam edecek?
Birkaç gün hatırlar, hatırlamaz.
Ya usta bula böyle böyle bir manita mı ya sevgili bir yapacaksın ya.
<laughs>
Şöyle kıyafete bak ya.
Evet tamam, konuşuruz onu.
Neyse ben yengeyle
Kimse var mı?
Ah.
baş başa bırakayım.
Oğlum müşteri geldi, müşteri. Ya vallahi sizin şu özelliğiniz, bayıldım. Vallahi bayıldım.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Laptopum vardı tamirde, onu almaya geldim.
Abi laptopun senin buydu galiba. Şöyle buyur abi.
E, borcumuz ne kadar?
Abi borcun yok, çalışıyor laptop, bir sıkıntı yok, baktık ona bir. E, güle güle kullan yani.
Yapma ya, bir şeyler verseydik keşke.
Ha, yok sıkıntı yok abi, canın sağ olsun, sıkıntı yok.
Ee, büyücü abla, büyücü hanım.
Usta bu kadın ne oldu?
Ne bileyim oğlum, daldı baksana ya.
Ben korkmaya başladım.
Ablacığım.
Bir dakika, bir dakika. Ben bu giden adamı bir yerden tanıyorum.
Daha demin çıkan müşterimizi mi? Nereden tanıyorsunuz?
Bu adam bana çok kötü bir şey yaptı.
Ah.
He ondan da para istedim vermedi mi?
Bu adam, bu adam benim eşyalarımı çaldı, hırsızlık yaptı.
Oğlum o değil oğlum.
O adam.
Sus!
Sadece yapmanızı bekliyorum. Yapmayın ya.
Sus!
Yapmayın ya.
Sus! Hem de yapmayın ya diyor bana.
O adam.
Ama, ama öncesinde size bir şey itiraf etmem lazım.
Ee, söyleyin.
Ben, ben aslında dilenci değilim.
Ben demiştim sana usta ya.
Ee, biliyoruz büyücüsünüz.
Benim adım Isabella. Ben aslında çok zengin bir ailenin kızıyım.
Oo.
Aa.
Ben çok zengindim. Hala da öyleyim. İnanın bir sürü malım mülküm var. Ancak ya bu benim hobim de diyebiliriz.
Hobi olarak dilencilik mi?
Çok zengin bir insan.
Evet, enteresan.
Böyle bakınca tuhaf göründüğünün farkındayım. Ama öyle.
Evet sofra bezi çok tuhaf mesela.
Oğlum oraya mı takıldın?
Ya her neyse. Siz bana yardım edin. Ben de sizi paraya boğayım.
Ee, ne kadar istersek mi?
Ne kadar isterseniz.
Tamam, ne istiyorsunuz bizden? Yardım edeyim de ne nasıl olacak bu iş?
Bu adamı yakalayacağız. Birlikte plan yapacağız.
Tamam. Ee, yani bu size e, kötülük yapan adamı yakalayacağız.
Aynen öyle.
Mahmut, ne diyorsun? Var mısın oğlum bu işe?
Usta ben korkmaya başladım ama işin ucunda para var. Para verse ben her şeyi yaparım.
Ama korkuyor musun?
Korkuyorum ama
Ee, İsabella Hanım çok korkuyormuş. Ona da bir şey yaparsak eğer. Tamamdır. Bu iş oldu. Sizdeyiz.
Anlaştık mı?
Anlaştık. Bu işi bizden daha iyi yapılmaz. Mahmut ve ben. Hay Engin abim be. Nasılsın abim, iyi misin?
Eyvallah, sağ ol. Sen nasılsın?
Eh, abi, abi. Hiç iyi değilim abi. Başım o kadar sıkışık ki.
Hayır olsun.
Vallahi bir tane birini arıyoruz abi. Birini bulmamız lazım. Darpaça Hüseyin. Lakabı buymuş. Sen bilirsin abi.
Hayırdır, mevzu ne?
Mevzu şöyle abi.
çok sıkıntılı bir mevzu abi ya.
Çok abi çok sıkıntılı bir hırsızlık vakası olmuş abi. Bizim çok sevdiğimiz ablamız çok değerli bizim için. Onun bir cüzdanı falan çalmaya çalışmış abi.
Arka sokakta hanın içinde küçük bir dükkanı var.
Evet.
Benden duymuş olmayın ama orada takılıyor.
Kimden duymuş gibi yapalım abi?
Oğlum öyle demek istemedim. Abi sen kusuruna bakma <laughs> biraz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi Allah razı olsun abi. Çok sağ olasın abi.
Sağ ol abi.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Ustanın zekasını görüyorsun değil mi? Nasıl da buldum Darpaça Hüseyin'i.
Yani karşı dükkana sormasaydık o zeka çok işe yaramayacaktı galiba ama neyse.
Ee, ama sonuçta o zeka karşı dükkana gitti.
Ama gözlük ve saçın açılması başarılı.
E tabi ajanlık modunu açtık oğlum. Bundan sonra ajan modu.
Benimki nasıl?
Seninki de biraz eski. Eski tip.
Ya eskiden de ben bunu zaten beş liraya almıştım pazardan.
Şimdi bunu mu tartışalım yoksa işimiz... Lan ne oluyor lan? Mahmut... Allah'ım. Ulan büyücü. Tam bitirmedim bu işi ya. Neyse sen daha kötü olmadan şu işi bitirelim. Hadi gel. Adamı yakalamışız artık. Hadi. Merhaba, kolay gelsin.
Buyurun.
Buyurduk. Darpaça Hüseyin burada mı?
Yani ola da bilir, olmaya da bilir.
Tedirginim.
Olamaz. Olamaz, niye olamaz? Biz ekip olarak belirsizliğe gelemiyoruz da. Burada mı, değil mi? O önemli.
Ha, evet.
Ya siz ne yapacaksınız Hüseyin abi? Hani ben yardımcı olayım.
Onunla önemli bir işimiz var. Ta uzak yerlerden geldik.
Ne var? Paça falan mı var?
Paça değil ya. Şimdi ben e, paçayı sevmiyorum çünkü içine sarımsak var, biliyor musun? Mercimek olabilir.
Oğlum biz yemek için mi geldik oğlum? Adam lakabı o oğlum.
Pardon, o değildi. O değildi. Özür dilerim.
Burada sen...
Devam et.
Ajan Mahmut, Ajan Mahmut. <clears throat> Onu bulmamız lazım. Bir yaramazlık yapmış da.
Hüseyin abi.
Evet. Hüseyin abiniz bir yaramazlık yapmış.
Vallahi en fazla paçayı daralmıştır. Onu da yıllardır yapıyor zaten.
<laughs> Bak nasıl oynuyor benden, görüyor musun?
Daralması kötü bir şey değil mi zaten?
Oğlum kötü bir şey de. Neyse ben konuya geleyim. Bu konu uzayacak herhalde. Senin ustan hırsızlık yapmış.
Evet yapmış.
Ne?
Ya şaşırırsın değil mi öyle? Hırsız hırsız. Onu bulmamız lazım.
Elimizde görüntüler var.
Ya ne hırsızlığı ya?
Ben hırsız değilim.
Aha.
Orada bir yanlış anlaşılma vardı. Bir haftadır bak neler çektim. Gözüm ne hale geldi. Sağda solda afişlerimi asmışlar. Onun yüzünden işlerim kesat gitmeye başladı.
İşte neler ya.
Haftalardır siftah yapmıyorum. Kendimi bir önce aklamam lazım.
Sus. Sus artık darpacı Hüseyin. Mahvettin bizi be adam. Mahvettin.
Adam masum ucunda.
Adama neler yapmışlar.
Gözünden ya bak ya.
Ah garibim ya. Ah garibim ya. Sen, sen yardım etmek mi istemiştin sadece?
Lanet olsun.
Sadece yardım etmek istemiştim. Oysa yanlış anlaşıldık. Şu hale bak. Haftalardır bu şekilde geziyorum. O da yetmemiş. Sağda solda her tarafta afişlerim var. Konu komşuya, esnaflara hepsine rezil oldum ben. E, siftah yapamaz günlerim oldu benim. Bir an önce kendimi aklamak istiyorum.
Bunu, bunu kesinlikle, kesinlikle büyücüye anlatmamız lazım.
Para işin olacak usta.
Oğlum geliyor.
İsabella.
Isabella!
Neler oluyor burada?
Hiç de göründüğünüz gibi değil. İşte orta... Ya ne hale getirmişsiniz adamı ya?
Sizi beceriksizler. Bir işi beceremediniz.
Adamı bulduk işte, daha ne yapalım?
Bundan sonra hepinizi lanetliyorum.
Nasıl?
Yapmayın sakın. Ya, biz bir şey yapmadık. Aa!